Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizinle ikinci belgeselimizi çekeceğiz. Gördüğünüz gibi bu bir yeşil bir tırtıl. Şöyle göstereyim. Çok tatlı bir tırtıl. Bunu e, balkon kapısının önünde buldum. Galiba dışarıdan geldi. Ee, ben de bunu besliyorum yaprakla. Çok tatlı. İsterseniz elime alıp göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Yürüyüşü de bir değişik. Gerçekten çok ilginç. Ya bu tarafa kaçma. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın sakın. Herkese görüşmek üzere. Bye.